Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Bitexen Global'in çok güzel bir etkinliğinden bahsedeceğim. Hem davet kampanyası hem de kayıt ödülü var. Başta da görmüş olduğunuz üzere doksan T L'lik bir, e, ödül var. Hem kayıt olana hem de davet edene. Yani sizler diyelim ki doksan T L, e, kayıt olduğunuz doksan T L kazanıyorsunuz. Yani yaklaşık olarak üç buçuk dolar civarında bir şey alıyorsunuz. E, birini davet ederseniz de her kişi başına da üç buçuk dolar alıyorsunuz. Şimdi hemen göstereyim. Bu arada Bitexen Global arkadaşlar. Bitexen değil. E, Bitexen'in global uygulaması. Şimdi ben, e, Telegram kanalında da paylaştım zaten. E, şöyle ödeme kanıtı alan arkadaşlarımız da var. Bakın şöyle göstereyim. üç buçuk dolar almış mesela arkadaşımız. Bu şekilde alan var. Şöyle alan var. Ya bu şekilde, e, beş eksen, yani Bitexen'in kendi coin'i beş eksen hesabınıza geliyor. E, benim hesabıma da şu şekilde geldi. Şöyle, şöyle göstereyim. E, yirmi eksen görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda var. Hemen nasıl olduğunu göstereyim. Zaten Telegram kanalında ben, e, linki attım ama aynı zamanda açıklama kısmına da koyacağım kayıt linkini. E, açıklama kısmındaki linki tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. E-mail adresi ve, e, password yazan yeri doldurduktan sonra, yani bir mail adresinizi soruyor, bir de, e, parolanızı soruyor. Orayı doldurduktan sonra aşağıdaki, e, davet koduna dikkat edin. Davet koduyla kayıt olduğunuzda, e, direkt olarak hesabınıza zaten yansıyor. Şuradaki kutucuğu doldurup Create Account diyoruz. Create Account dedikten sonra, e, direkt olarak mail adresimize bir kod gidiyor. Kayıt linki. Kayıt linki tarzında bir kod gidiyor. Bu kod gittikten sonra o koddaki şifreyi yazıyoruz. Yani kodu yazıyoruz daha doğrusu. Ve hızlı bir şekilde hesabımıza, e, giriş yapıyoruz. Daha sonra giriş yaptıktan sonra işlemler çok kolay arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz. İsterseniz uygulamadan, isterseniz de, e, web sitesinden girebilirsiniz bu arada. Sağ üstte bir ayarlar sekmesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra orada hesabımı doğrula yazıyor. Ben şu an bilgiler görünmesin diye tıklayamadım. Hes-, hesabımı doğrula yazıyor arkadaşlar. Oradan K Y C, e, adres doğrulama ve müşteri tanıma formunu yapıyorsunuz. Bunlar genellikle beş dakika içerisinde halloluyor. Bilginiz olsun. Tabii yoğunluğa göre değişebiliyor. Yaptıktan sonra hesabınıza direkt olarak, e, hesabım kısmınıza, e, kısmına giriyorsunuz. Direkt olarak beş eksen geliyor. Dediğim gibi her davet ettiğiniz kişi için de beş eksen geliyor. Yani bu da yaklaşık olarak, e, üç buçuk dolar civarında bir şey yapıyor. Yani doksan T L yapıyor. Yani yeni kurdan sonra. E, eğer bu parayı hemen çekmek isterseniz ben hani yarın daha detaylı bir şekilde bakacağım nasıl çekebilirsiniz diye yatırımsız bir şekilde. Galiba yatırımsız, hani bu masa kuralı ta-, tarzında bir kural olduğu için yatırımsız çekim olmuyor. E, belli bir ücret yükleyip ondan sonra çekim yapabiliyorsunuz. Ha, ben hemen yükleme, hemen çekmek istiyorum derseniz arkadaşlar, e, on üç on dört dolar değerinde T R X atıp hemen hızlı bir şekilde çekebilirsiniz. Veya referanslarınız varsa, arkadaşlarınız varsa mesela on dolarlık, on dolar değerinde eksen yapıp hızlı bir şekilde T R X olarak çekebilirsiniz. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Dediğim gibi, e, yani bu işlemleri hızlı bir şekilde yapabilirsiniz.
Yarın bir gün çünkü Bitexen bu kampanyayı bitirebilir veya düşürebilir değerini. Bilginiz olsun, bu da aklınızda olsun. Her zaman söylediğim gibi bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesiyle alakasızdır. Sadece tanıtımla alakalı bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, anlamadığınız bir soru olursa Telegram kanalımız zaten var biliyorsunuz. Sohbet grubumuz var. Buradan istediğiniz zaman soru sorabilirsiniz. Ee, YouTube kanalımızda da yorumlar kısmında da aynı zamanda soru sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.